Well, it's been really nice experience seeing all the horsey people uh, coming together. Uh, we had really nice fun day riding and hope to be back next year. Yes, my first time, but definitely not the last.
Bu yıl ilk defa düzenlenen bir yarışma. Atçılık için çok güzel bir aktivite. Umarım her yıl düzenlenir. Biz de güzel atlarımızı aldık, yarışmaya katıldık. Atımızın ismi Zeus, on iki yaşında. Ee, Hollanda ırkına sahip Frisian cinsi bir attır. Bugün derece bekliyoruz. Podyuma çıkacağız biraz sonra. Bakalım, bekliyoruz sonuçları.
Atımın adı Hektor. Bir buçuk senedir ata biniyorum. Ekimi, ekibimin ve abi ablalarım öğrenmem için atta çok etkisi o, oldu. Ata binmek hayatının neşesinizi artırır. Hem spor hem çok güzel güzel. Eğleni, hem eğleniyorsunuz hem spor yapmış oluyorsunuz. Daha, daha iyi bir sağ, sağlıklı oluyorsunuz. Atların duyguları var. Bizim üstündeyken üstündekini bilir. Duy, o da böyle hissedir. Duyguları da vardır. Sinirlenir, kızar, üzülür, mutlu olur. Sahibini iyice bilir, bağla, bağlanırlar. Diğer atlardan en samimi, samimilerdir. Yanlış yapsa da onu hatasını anlar. Böyle bağlanacak hayvanlar hayvanlardır.
Bugün Ürgüp At Festivali'nin at güzellik yarışmasındayız. Bugün e, kategorileri belirledik. Kategorilerinde Friesian ırkı atlar, şişeburun dediğimiz seklavi cinsi atlar, e, Pinto dediğimiz alacalı atlar ve e, Arap atlar üzerinde sporcularla beraber bir puanlama usulü at güzellik yarışması hazırladık. Birazdan güzellik yarışması başlayacak. Hep beraber değerlendirmeye alacağız. E, toplam otuz üç at var.
Diğer atlara yaklaşmayalım, araları açalım.
Evet, Hidalgo'ya kocaman bir alkış. Ee, şişe burun Arap atıyla geçmekte aynı zamanda. Seklavi cinsi Dıfan sahnede, kocaman bir alkış. Evet, kral sesi olacak şimdi. Evet, maşallah. Evet, Kral Türkiye'ye kocaman bir alkışla uğurluyoruz bu fotoğrafımızı. Meraklı gözlerle sizi selamlıyor.